Merhabalar. Aslında hesapta hiç çıkıp konuşma yoktu. Engin her zamanki gibi emrivaki yapıp e, beni buraya çıkardı. Aslında yine de biraz kaytarıp konuşmamayı düşünüyordum. Fakat şöyle bir şey var. Buraya hep erkekler çıkıp konuştuğu için ben çıkıp konuşma <laughs> ihtiyacı hissettim. Ee, burada da bir tek ben yokum aslında Halkların Demokratik Kongresi'nden. Burada dört yoldaşımız var. Halkların Demokratik Kongresi'nden hem genel meclis hem yürütmeden arkadaşlarımız var ve tesadüf birini görmüş oldum. Çok mutlu oldum. Ee, bu durumun, yani buraya çıkıp hep erkeklerin konuşmasının ve çoğunlukla da lütfen bağışlayın kendilerinden bahsederek Nihat Akseymen'i anmış olmalarının e, bana anımsattığı bir şey var. Ben de aynı Fevzi abi gibi e, Yürükoğlu diye tanıyorum. Öyle devam edeceğim. E, kendisinden önce fikirleriyle tanıştık. Fikirleri nedeniyle e, son tahlilde kendisiyle tanışmış olduk. Ve o zaman da program tartışmaları vardı ve kadın konusunda şöyle bir şey, anekdotumuz var. E, kadın konusunda kota getirmemiz lazım diyor. İlk böyle gündeme getirdi. Biz tabii çok sekter bir yapıdan geldiğimiz için Türkiye'de işte faşizmden kalkıp gelmişiz oraya bir sürü zorluktan. Ee, daha çok Türkiye'den gelenler şöyle bir itirazda bulunduk. Ne demek kotaya? Bizim kotaya mı ihtiyacımız var? Biz mücadele ettiğimiz için buralara geldik. Yani bizim kayırmaya mı ihtiyacımız var? Ne demek pozitif ayrımcılık falan? Dönüp şöyle bir bakmıştı. Eyvah dedi, eyvah. Yani <laughs> daha siz bunları bu şekilde algılıyorsanız bizim işimiz çok zor. Yıllar sonra işte H D K sürecinde nihayet yüzde elli kadın kotasıyla çalışılıyor. Her yerde, en yerel örgütlenmeden en üste kadar. Yoldaşımızın o zaman ne demek istediğini aslında ben daha bugün yeni anlıyorum açıkçası. Ee, benim onunla birlikte geçirdiğim süreçleri ya da işte İşçinin Sesi'nde geçirdiğim süreçleri değil de ben daha çok kendisinden söz etmek istiyorum. Ee, hepimiz mutlaka o süreçte yer alan hepimiz çok şey öğrendik. Gerçekten çok şey öğrendik. Bir kere kendisiyle dalga geçmeyi çok iyi bilen bir insandı. Muzipti, hepimize takılırdı, hayatta dalga geçerdi. Hatta ve hatta yaptığımız işi bu kadar ciddiye almamızla dahi dalga geçerdi.
Bir de çok cesur sorular sormayı öğrendik. Yani sorgulamayı öğrendik. Ben öyle hissediyorum. En, en çok öğrendiğim şey bu. Mesela işte biz orada oturmuşuz, şöyle mi devrim yapacağız, böyle mi, bu yoldan mı, şu yoldan mı falan derken birdenbire pat diye şöyle bir dört kişinin oturduğu masada ya bana kızacaksınız şimdi ama ben bir soru sormak istiyorum der ve bir sessizlik çöker, biliyoruz yine bir şey patlatacak yani. Ee, ya emin miyiz acaba biz bu komünizme devrimle mi gidilecek? Yani sanki hani dünya böyle gidiyor, bu Cancun konferansı sonuçları falan diye böyle bir yeni bir fikir atar ve biz böyle işte en tartışmanın sıcak yerinde dan diye kalırdık ve yeniden düşünmeye başlardık. Yeni bir perspektifle düşünmeye başlardık. Ee, bir sürü hayata dair şey öğrendik. Yalnızca fikirler değil. Zaten hep kendimizin öğrenmesini, tartışma sürecinde öğrenmemizi isterdi. Çevresinden beklentileri çok fazlaydı. Birini gözüne kestirip bu işi yapar bu derse ondan mümkün değil, kurtuluşu yoktu. Ee, bizim pazar toplantılarımız olurdu. O pazar toplantılarından birinde de bir seminer hazırlama görevi benim üzerimdeydi. Konut sorunu. İşte hazırlanıyorum, hazırlanıyorum diyorum yoldaş ben bunu yetiştiremeyeceğim. Yani günde üç saat uyku uyuyorum. Mümkün değil, zamanım yok, yetiştiremeyeceğim. Yetiştirirsin, yetiştirirsin. Böyle uykusuz geceler ve yetişmedi yani sonuçta. Ve orada işte yüz yüz elli kişi oturuyor, <laughs> ben çıktım oraya. Dedim böyle böyle işte çok iyi bitiremedim, hazırlanamadım dedim. Çünkü mutlaka o seminerlerin sonucunda bir sonuç tartışma bölümü var. İşte yine benimle dalga geçti. Böyle böyle der de bu hep yapar sonunda falan dedi. Sonra seminerin bir yerine geldi, bıçak gibi bitti, ben kesildim, buraya kadar hazır. Gerisi yok dedim. <laughs> Döndü baktı dedi. Ya dedi, ben dedi şimdi size bir şey söyleyeceğim dedi. Ben hakikaten size çok eziyet ediyorum ya dedi. Bu yoldaş dedi bana en az on defa ben yetiştiremeyeceğim dedi. İnanmadım. Ben kendimi gözden geçirmem lazım. Yani böyle bir zorlayıcılığı vardı ve aslında iyi de yapmış. Ee, kendi adıma bu, ben ölümünü yine Engin yoldaştan öğrendim. Biz en son kavga ederek ayrılmıştık. Örgütlenme konusunda kavga ederek <laughs> ayrılmıştık ve bugün hala H D K'da örgütlenme tartışıyoruz.
Ee, on yıldır hiçbir toplantıya gelmedim. Bu açıdan üzgünüm ama geçen yıl e, Şubat tatilinde oğlumla İngiltere'ye gidip işte yirmi iki yıldır ona anlattığım yoldaşlarım, yaşadıklarım, işte mekanlar, işte kütüphane, işte şu bu falan hepsini gezdik, gördük, tanıştı. Ee, ve bana anne şimdi e, hayatın daha iyi gözümde oturdu dedi ve orada bir sürü yoldaşın, bir sürü çocuklarıyla falan da tanıştık. Sonra bir doğum günü partisi vardı. Oraya gittik. Bir sürü genç var. Şimdi kim kimin kızı, kim kimin oğlu çıkarmaya çalışıyorum ve pat diye bir kız çıktı karşıma. Ve ben çakıldım olduğum yerde, gözlerim doldu. Çünkü yani Yürükoğlu yoldaş bana bakıyordu. O gözler aynı, aynı bakışlar. Gittim D-Day'di yani, ilk defa görüyorum hayatımda, sarıldım ve nihayet on yıl sonra ağlamaya başladım. Ve o yüzden de e, onun bize verdiği bu insani duyguyu galiba zaman zaman yolda kaybettiğimizi fark ettim. O yüzden de buraya gelmiş olmaktan ve sizlerle paylaşmaktan çok mutluyum. Teşekkür ederim.